Çekim yasası teknikleriyle piyango kazanmak mümkün mü? Cynthia Stafford'un 112 milyon doları çekim yasası teknikleriyle nasıl kazandığını bugün anlatacağız. Nasıl teknikler kullanmış, nasıl bir zihin yapısına sahip, içsel yapıyla eylem çelişirse ne olur bundan bahsedeceğiz. Bir arkadaşımız bahsetmiş, ben dindarım diyor ama aynı zamanda hani bu tarz şans oyunlarının yasak olduğunu düşündüğüm halde o tarz eylemlere geçiyorum. Kumar oynuyorum, bu tarz şans oyunları oynuyorum. Sonucu ne olur çekim yasasına göre? Ben tabi dini açıdan ele almayacağım. Bilinçaltı ve işin çekim yasası tarafında hayatımızda ne sonuçlar doğurur bu zihin yapısı, bundan bahsedeceğim. Ve bu hikayeden yola çıkarak çekim yasası teknikleriyle nasıl hayalimize ulaşabiliriz? Ulaştıktan sonra en önemlisi Cynthia Stafford'a ne olmuş? Bize de ne olabilir? Devamlılığın gücünden bahsedeceğiz. Andres Piran'ın da başına gelen şey Cynthia Stafford'un, hatta benim de başıma geldi. Çekim yasasının olmazsa olmaz bir durumu, bundan bahsedeceğiz. Ve dediğim gibi içsel yapıyla eylemin çelişmemesi için neler yapabiliriz, bunlardan bahsedeceğiz. Ama önce videoyu beğendiğin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Piyango veya şans oyunlarının şöyle bir durumu vardır. Milyonlarca insan tek bir şeye odaklanır. Belli bir kişi belli bir eşya gibidir aslında. Çok fazla insan ona odaklandığı için kim daha doğru şekilde odaklanırsa, ona uyumlanırsa o şey onun olur. Muhtemelen milyonlarca insandan 160 milyonda bir ihtimal piyangonun sana çıkması, sana çıkma ihtimali düşük olduğu için bu sefer örneğin finansal hayatını oraya bağlarsan handikap yaşamana neden olabilir. Çünkü bir sürü olasılığı yok etmiş olursun. Ama yine şu şekilde kullanabilirsin bu durumu. Hayallerini, hayat standartını belirledikten sonra evet, arada çekim yasasının nasıl işlediğine dair kendine bir kanıt sunmak amaçlı buna da odaklanabilirsin. Sen yine hayal ettiğin şeyleri belirle. Bu piyangodan gelen parayla da olabilir, başka yerden gelenle de olabilir, hediyeyle de olabilir. Yani sadece buraya finansal hayatını bağlama derim. Diğer taraftan tabii ki bir de içsel çelişki durumu var. Bu konuda çok önemli. Ama önce sana Cynthia Stafford'un hikayesinden bahsetmek istiyorum. Kendisi 2004 yılında babasının yardımlarıyla yaşayan, bayağı kötü durumda olan, finansal hayatı kötü olan bir insan. Kendisi kişisel gelişimle inanılmaz ilgili. İşte bu kanalda paylaştığım Joseph Murphy'nin Bilinçaltı Gücü, Napolyon Hill'in Düşün ve Zengin Ol kitabı, Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba Yoksul Baba kitabını okuyan, aynı zamanda ne söyledilerse uygulayan bir insan. Ama dediğim gibi o anki şartları daha zihin yapısı oturmadığı için hala istediği gibi değil. 2004 yılında tam olarak rakamına kadar belirleyerek bizdeki sayısal loto gibi Amerika'daki jackpot'a odaklanmaya karar veriyor. Tam rakamıyla birlikte 112 milyon dolar. Vizyon panosu haline getiriyor. Devamlı olarak buna bakıyor. İmgeliyor. En sevdiği tişörtü giyerek 112 milyon dolarlık çeki elinde tuttuğunu imgeliyor. Nasıl hissettiğini. Daha sonra olumlamalar yapıyor ben diliyle. Her akşam yatmadan önce kendimi diyor iyi hissederdim. Yani o gün Başına kötü bir şeyler gelse bile o gün iyi hissetmeden uyumazdım diyor. Hayal ettiği şeylerin işte resimlerini internetten evler, arabalar, gitmek istediği tatiller, yapmak istediği yatırımlar, yardımlar veya seyahatler, bunların resimlerini vizyon panosu haline getiriyor. Bunlara bakıyor. Bu enerji içerisinde diyor ki burası çok önemli. Ben bu teknikleri diyor bir CEO gibi, bir atlet, bir sporcu gibi her gün zihnime koşulladığım için bu şans olmaktan, kumar olmaktan çıkıyor diyor. Bu bilinçli artık bir uğraşa dönmüş durumda. Ve kendisi 3 yıl boyunca her gün bu teknikleri uygulayarak imgeleme, olumlama ve bu tarz zihnini geliştirici uygulamaları uygulayarak 2007'de gerçekten tam olarak hayal ettiği gibi en sevdiği tişörtüyle o çeki elinde tutmuş. Yani kendisini aslında çekim yasasının nasıl işlediğini, çekim yasası tekniklerinin nasıl işlediğini kanıtlamış oldu. Ve dolayısıyla daha sonra hayal ettiği film şirketini kuruyor, ev alıyor, araba alıyor, seyahatlere gidiyor, yatırımlar, yardımlar yapıyor. Her şey mükemmel. Hatta çocuklarını tekrardan elinden alınmış, onları tekrardan geri alabilecek parası olduğu için işte avukat masrafları vesaireler hepsini geri alıyor. Kendisi diyor ki çekim yasası inancın yasasıdır. Neye inanırsan onu çekersin. Ve bilinç ve bilinçaltı ayrımında muhteşem, benim çok hoşuma giden bir ayrım yapmış. Şundan bahsediyor. Diyor ki bilinçle tanrısal alanla dediği, işte kolektif bilinçaltı da dediği o alanı bağlayan şey diyor, ruhani alan bilinçaltıdır diyor. Ve bizim burayla ilgilenmemiz gerekiyor. İçsel yapıyla. Ben de tam olarak bunu yaptım diyor. İçsel tarafla ilgilendim ve dolayısıyla nasılını umursamadım. O yapı benim o şeye sahip olmamı, o şeylere daha doğrusu sahip olmamı sağladı diyor. Muhteşem bir başarı öyküsü. Ama Andres Pira, evsizken milyarder olan adamın videosunda bahsettiğim üzere kendisi de yüzlerce milyon dolara sahip olduktan sonra çekim yasası tekniklerini bırakıyor. Tamamen dışarıya odaklanıyor. Cynthia Stafford'da. Tamamen film şirketinin işlerine odaklanıyor. Dışarıdaki meşgalelerle uğraşmaya başlıyor. Manidar, benim de 2018 yılım biraz kötü geçmişti. 2018 yılında film şirketi çok kötü bir hale geliyor. Kaza yapıyor. Beyninde tümör çıkıyor. Yani hayatı, sağlığı, ilişkileri, parasal anlamda her şey kötüye gitmeye başlıyor. Diyor ki ben nerede hata yaptım? Tamamen dışarıya yöneldiğini fark ediyor. Ve diyor ki dur. Tamamen durdum diyor. Dışarıda bir şeyler yapmayı artık kestim ve içeriye yöneldim diyor. O ameliyatı oldum diyor. Ve kendimin çok sağlıklı olduğunu, çok mükemmel bir sağlığa sahip olduğunu olumlama şeklinde, yine imgeleme şeklinde hayal ettim. Şükürler olsun diyor, kanser değilmişim diyor. O konuyu atlatıyor, sağlıklı bir hale geliyor. Diğer taraftan finansal hali tekrar iyi bir hale geliyor. Eski haline bürünmeye başlıyor, iyi hale. Bunun nedeni işte aslında çekim yasası tekniklerini bırakmak ve yeniden başlamak olduğunu tekrar bildiği için de artık bilinçli bir seviyeden devam ediyor. Her zaman bunu söylüyorum. Tek bir şeye odaklanmamak gerekiyor. Hayatın dört alanı, dört ayaklı masa gibi ise dördüne de odaklanmamız gerekiyor ki çünkü biri dağıldığında masa çökmeye başlıyor. Her alanla ilgilenmemiz bu açıdan çok önemli. İşte bütün bunlardan yola çıkarak sürekliliğin gücünü anlıyoruz. Çekim yasası teknikleriyle aslında hayal ettiğimiz ve o yolda kaldığımız her şey, hatta imkansıza yakın bile gözüken bu tarz rakamına kadar 112 milyon dolar ve belli bir yerden, çok tavsiye etmediğim bir şey ama buna rağmen olan bir şey. Dolayısıyla işte bütün bunlardan yola çıkarak kendi hayallerimize de bu şekilde ulaşabiliriz. İçsel yapıyla eylem çelişirse ne olur? Bir arkadaşımız sormuş, ben dindar bir insanım diyor ama diğer taraftan hani yasak olduğuna inanıyor bu tarz şans oyunlarının, yapmaya da devam ediyor eylem olarak. Buna aslında çok fazla örnek var. Bu konudan yola çıkarsak ne olur? Çekim yasası açısından. Şimdi bilinçaltı anlamda bakıyorum ben. Hani dini bir konuşma yapmıyorum her zamanki gibi. Bilinçaltında bir şey varsa ve biz eylem olarak farklı bir şey yapıyorsak zaten bu çok yaygın bir şey. Yani kilo vermeye çalışan insanlar bu yüzden kilo veremez. Zengin olmaya çalışan insanlar bu yüzden zengin olamaz. Yani istediği paralara ulaşamaz. Bir başarıya ulaşmaya çalışan insanlar. Çünkü altyapıda başka bir şeye inanıyordur. Ama başka bir şey yapıyordur bilinçli olarak. %5'lik bir dilimde. Bu insan bu parayı muhtemelen kazanamaz piyangodan. Çünkü içsel yapısı buna aykırı. Hep ona negatif bir şekilde set koyacaktır. Velev ki belli bir aşamada o enerjiye girdi diyelim ki o şeye sahip oldu diyelim. Onu kaybeder. Daha önce de bahsettik. Mesela bekarlık sultanlık diyen bir insan, buna inanan bir insan diyelim ki toplum baskısı, aile baskısı gitti evlendi diyelim. Boşanmanın bir yolunu bulur. Çünkü bekarlık sultanlık buna inanıyor. Çok çalışmakla ilgili dedik değil mi? Çok çalışmadan zengin olamazsın. Çalışmadığı zaman fakirleşmeye başlar. Kilo zenginlik göstergesi işte zayıfladığı zaman fakirleşmeye başlar. Bu içsel yapıyla dışsal eylemin çelişmesine çok fazla bu şekilde örnek verilebilir. Peki ne yapacağız? İçsel yapıyı fark edeceğiz. İçsel yapıyı fark etmek için çok büyük uğraşlara gerek yok. Mesela bu arkadaşımız fark etmiş. Yani içsel yapısı dini inancına göre ki değiştirilmesi çok zor şeylerdir. Ailevi, toplum hep bu şekilde koşullandığı için çok zor değişir. Bu yapıyla ters bir şey yapıyorsa bence yaptığı şeyi değiştirmesi gerekiyor. Yani burayı değiştirmek yerine burayı değiştirmesi daha iyi. Çünkü bu tarafta bir sürü olasılık var. Yani bu tarafı değiştirmek için belki 20, belki 30 yılını harcayacak. Belki de bu tarafı değiştirmesi onun negatif, yani hayrına olmayacak. Ama bu tarafı değiştirdiği zaman her şey çok daha rahat olmaya başlayacak. Yani buraya uyan bir şekilde bir sürü olasılık arasından yine o paranın 100 katını kazanan insanlar da var. Bu şekilde de yaşayabilir. İlla burayı değiştirmek zorunda değiliz yani. Yani illa bilinçaltı kalıbı değiştirmek zorunda değiliz. Buna uygun bir hayatla yaşayabiliriz. Ama tabii ki bazı şeyler var ki biraz önce anlattığım işte çok çalışmak veya kilo vesaire gibi, yani bizi sınırlayan ve bize hiçbir yararı olmayan aslında şeyleri değiştirebiliriz. Bunlar da dediğim gibi duygu ve sürekli tekrarla değiştirilebilir. Bilinçaltımız bu yapıyla şekillenir. Cynthia Stafford nasıl kullanmış bu çekim yasası egzersizlerini? Dediğim gibi önce imgelemeyi kullanmış, yazarak diyor hayal etmek kesinlikle katlama etkisi yapar diyor hayalin oluşması açısından. Vizyon panosunu kullanmış. Ben diliyle başlayan olumlamalar kullanın diyor. Kendisini mutlu bir şekilde uyumasını sağlıyor. Ve ilginç olan bir şeyden bahsedeceğim. İşte hazır olmakla ilgili, zihin hazır olmasıyla ilgili. Kendisi daha çıkmadan bu piyango gidiyor, bir avukat tutuyor ve yatırım danışmanı tutuyor. Yağmur duasına elinde şemsiyeyle giden adamın hikayesi. %100 çıkacak. Bari diyor bunları halledeyim. Çıktığında uğraşmayayım diyor. Ve hakikaten de gidiyor o insanlara, çıktıktan sonra tekrar çalışmaya <laughs> devam ediyor. İnancın gücü aslında. Yani %100 diyoruz ya, %1 şüphe, %100 inançsızlık, artık %100 inanıyor o şeye. Kesin olacak ve bu şekilde devam ediyor eylemlerine. Yani eylemleri ve hayali de bir aslında.
Bu açıdan hiçbir çelişki yok. Bütün bunları anladıktan sonra içsel yapı ve eylemi de bir hale getirdiğimizde bu teknikler gerçekten hayat değiştirici, gerçekten işe yarar hale geliyor. Hayatımızın her alanı önemli. Sadece sağlık, sadece para, sadece ilişkiler, sadece ruhaniyet değil. Hepsi masanın bir ayağı, hepsi birlikte olması gerekiyor. İşte bütün bunlardan yola çıkarak sen de hayaline, tabii ki demiyorum piyango ama her ne hayal kuruyorsan bu şekilde ulaşabilirsin. Seni seviyorum. Videoyu beğendin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.